Hoş bulduk. Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Gelecek eskiler, kalbin atacak hıçkıra hıçkıra bir gün anlayacaksın ya. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile.
Evet değerli Bolular, geldik Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılına. Cumhuriyet şu demek, Cumhuriyet kendi isteğini seçebilmek demek. Saltanattan farkı bu. Ama Cumhuriyet'in faziletleri sayesinde yöneticilerimizi artık kendimiz seçebiliyoruz. Yani bu ülkede gariban bir insanın oğlu Cumhuriyet sayesinde Cumhurbaşkanı olabiliyor. Gariban bir insanın oğlu Cumhuriyet sayesinde belediye başkanı, milletvekili olabiliyor. O yüzden Cumhuriyetimizin değerini bilmemiz lazım. Şundan emin olun. İnşallah iki bin yirmi üç yılı Türkiye yılı olur. Temenni ediyorum. Ama şundan eminim. iki bin yirmi üç yılı Bolu'nun yılı olacak. Burcu Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Burcu Hanım, Bolu'nun havası serttir ama insanı merttir. Sizi bu akşam üşüttük ama sizi burada ağırlamaktan büyük onur duyduk. Güneş gibi doğdunuz bu akşama.
Çok teşekkür ederim. O onur bana ait. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Değerli belediye başkanımız ve kıymetli eşleri.
Bir çiçekten çiçek almak efendim. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.